Selamun Aleyküm. Bu değerli kısa videolarımızla sizlere Ramazan-ı Şerif ayının ve orucun önemini anlatmaya gayret ediyoruz. Bugün de sizlere sevgili Peygamber Efendimiz'e sorulan bir soruyu işleyeceğiz. Evet, Sahabe-i Kiram Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelirlerdi ve ona belirli sorular sorarlardı. Bu sorulardan mesela, Ya Resulallah, Allah katında büyük ama bizlere de kolay olan bir amel buyurur musunuz? Ya Resulallah, amellerin en hayırlısı nedir? Ya Resulallah, bizlere nasihat eder misiniz? Gibi sorular sorarlar idi. Aynı bu sorular gibi bir günde Ebu Umame radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyorlar ve soru soruyorlar. Ya Resulallah, Allah'ın sevdiği bir amel buyurur musunuz? Sevgili Peygamberimiz de bu soruya cevaben, oruç tut çünkü orucun eşi benzeri yok buyuruyorlar. Bu hadis-i şerif normal bir günde tutulan oruç için buyuruldu. Bir de bir düşünelim. Mübarek Ramazan-ı Şerif ayında tutulan oruçlarımız nasıl olur? Mevla bizleri inşallah oruç tutan kullardan eylesin ve bizleri Ramazan-ı Şerif ayının hürmetine günahlarını affettiği kullardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.